Benim el kadar kızımı vurdular. Acılar yarışmaz elbet. Herkesin acısı kendine. Ama acıyla baş etmenin de bir raconu var.
Dünyayı sevgisiz büyüyen insanların savaşları mahvetti.
Öldürürüm lan seni. Seni öldürür buraya gömerim seni.
Ne oldu? Görebildin mi kötü adamları?
Bugünlük bu kadar macera yeter. Benimle geliyorsunuz bayan.
Sen düşmanı yanlış yerde arıyorsun Maraşlı.
Senin ölmeni isteyen kişi ailenin içinden biri.
Maraşlı yeni bölümüyle pazartesi akşamı A T V'de.